Kurcalamak lazım, bakmak lazım bu helikopter nasıldır filan. Neden yani ben böyle bir şey itildim, neden ille de bununla götürmek istendim?
Bostan korkuluğu yapmak değil, sizin göreviniz yanlışlar varsa bunu düzeltmektir.
Ama derin devlette hiçbir başbakan mücadele edemedi. Ecevit de bundan şikayet etti.
O zaman ne işe yarıyorlar bunlar? Bak ben açık söylüyorum. Ben Tayyip Erdoğan'ın yerinde olsam bu şikayeti yapmam. Ben yapmam. Niye yapmam? Devletin kurumlar içerisine çete girdiyse anasını okurum. Ne gerekiyorsa onu yaparım. Var mı öyle bir yağmaya? Devletin yetkisini kullanacak, devletin milletin verdiği kalemi kullanacak, devletin milletin verdiği masayı kullanacak, o milletin devletin kendisine vermiş olduğu imkanları kullanacak ve ondan sonra bana kabadayılık yapacak. Yani millete kabadayılık yapacak. Var mı böyle bir şey?
Komplo teorilerine girmeyelim ama fakat bu arkadaşın da başına 4-5 defa böyle sürpriz trafik kazası gelmiş. O onları işte atlatmaya çalışmış. Fakat bu defa farklı şekilde gitmiş. Şimdi bir yönüyle böyle çok şüphe etmek lazım. Suizan etmek lazım. Bir şey daha diyeyim, yani bundan sonra da çok defa aldanabilirsiniz. Bu açıdan da bir şey daha diyeyim, yani bundan sonra da çok defa aldanabilirsiniz. Aldanırsanız böyle kurban gidersiniz. Bir perşembe akşamı vefat edersiniz. Bir cuma günü cenazenize ulaşırlar. Aldanırsanız böyle kurban gidersiniz. Bir perşembe akşamı vefat edersiniz. Bir cuma günü cenazenize ulaşırlar. Asker vazifesini yapmadı diyebilirler. Ben yaptığına kaniyim yani. Hakikaten herkes seferber olmuş. Sivil inisiyatif bu mevzuda bir şey yapmadı. Ben o kanaatte değilim yani. Ellerinden geleni yaptılar. Asker vazifesini yapmadı diyebilirler. Ben yaptığına kaniyim yani. Hakikaten herkes seferber olmuş. Sivil inisiyatif bu mevzuda bir şey yapmadı. Ben o kanaatte değilim yani. Ellerinden geleni yaptılar. Kurcalamak lazım, bakmak lazım bu helikopter nasıldır filan. Neden yani ben böyle bir şey itildim, neden ille de bununla götürmek istendim?